Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nı yine kendi partisinden olan geçici bir yönetime teslim etmemek için kapattı. Ve yine CHP yönetimi geçici yönetime bu binayı teslim etmemek için İstanbul'un 39 ilçesinde her gün yeni bir ilçede farklı bir binayı dönüşümlü olarak kullanacak. Bu bir şaka değil. Bu CHP'de yaşanan eşi benzeri görülmemiş bir krizin en net fotoğrafı. Peki uğruna bu kaosun göze alındığı, hukukun hiçe sayıldığı bu binanın sırrı ne? Her şey bir türlü paylaşılamayan bu binanın satın alınma sürecinde gizli. Hani hafızalara para kuleleri olarak kazınan o süreçte. Aslında bu iddianın sırrı Ekrem İmamoğlu'nun A takımında yer alan ve kasası olarak bilinen Adem Soytekin'in itirafçı olup savcıya anlattıklarıyla ortaya dökülmüştü. Soytekin bağış denilen paraların aslında CHP'li belediyeler ve müteahhitlerden toplandığını söylemişti. Dahası bağış yapmadığı halde milyonlarca liralık sahte makbuz kesmesinin istendiğini, bu talimatın da Ekrem İmamoğlu'ndan geldiğini itiraf etmişti. Plana göre skandal patlarsa her şey dokunulmazlığı olan bir milletvekilinin üzerine yıkılacaktı. Peki skandal patlayınca ne oldu? O meşhur para sayma görüntülerinin başrolündeki isimler İmamoğlu'nun en yakınları Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz apar topar Trabzon'a kaçtı ve bir hafta boyunca sırra kadem bastı. İşte yolsuzluk ve rüşvet paralarıyla satın alınan, geçmişi şaibelerle dolu, nasıl alındığına dair soru işaretleri hala taptaze olan bir mülk. Şimdi de parti içi bir iktidar kavgasının, bir hukuk tanımazlığın merkezinde. Belki de bu yüzden o binanın kapıları bugün bu kadar sıkı kapalı. Çünkü o kapılar açıldığında sadece yeni bir yönetimin değil, aynı zamanda o para kulelerinin karanlık gölgesi de içeri girecek.